Herkese merhaba, benim adım Demi ve erkekler okuluna gidiyorum. Bazılarınız şaşırmış veya bazıları kıskanmış olabilir. Ancak tek kız olduğunuzda böyle bir okulda okumak inanın oldukça zor. Hikayem bu okula nasıl ve neden gittiğimle ilgili. Doktor olan ailem tarafından büyütüldüm. Annem çocuk doktoru ve babam da cerrah. Her gün işten sonra tıbbi terimlerle hastalar hakkında, ilaçlar hakkında konuştular ve bense hiçbir şey anlamadan sadece orada öylece durdum. Annemle babam bana göre hep aynı dalgadaydılar. Tıbbı o kadar çok seviyorlardı ki işten sonra bile tıp hakkında konuşmak için zaman bulabiliyorlardı. Çevremdeki herkes ailem doktor olduğu için onların izinden gideceğimi varsayıyordu. İtiraf edin, siz de birilerinin geleceğini ailesinin yaptığı işe göre tahmin ediyorsunuz. Fakat ben tasarımcı olmak istedim ve bir keresinde bunu anneme söyledim. Babamla birlikte güldüler ve doktorluğun en iyi meslek olduğunu ve insanların hayatını kurtarmanın harika bir şey olduğunu söylediler. Kıyafet tasarlamak ciddi bir iş değil dediler. Sessiz kaldım. Oturup geleceğimi tartışmak için uygun bir fırsat bekliyordum. Ta ki bir gün babam planlarımı iptal eden mesajı getirene kadar. Bir akşam babam bana bir zarf uzattı. Ona şaşkınlıkla baktım ve açtım. Okudum. Sevgili Demi, sizleri eğitim kurumumuzun özel tıp fakültesinin duvarları arasında görmekten mutluluk duyarız. %25 indirim alacağınızı duyurmaktan mutluluk duyuyoruz. Hoş geldiniz. Özel tıp okulu? Babam buranın bir arkadaşının kurduğu yeni bir okul olduğunu ve içinde de çok fazla öğrenci olmasa da her öğrenciye özel ilgi gösterileceği için daha da iyi olduğunu anlatmaya başladı. Ama baba, tıp okumak istediğimi söylemedim. Hayatımı tıpa adamak istemiyorum. Babam tekrar başladı. Nankör olduğumu, ailemizin ismini lekelediğim ve hiçbir tasarımcılığın, gazeteciliğin, politikacılığın tıp ile eşit olmayacağını söyledi. Sonra annem geldi ve nasihat vermeye devam etti. Ne yazık ki kararımın önemli olmadığını anladım. Ailem benim için her şeye karar vermişti bile. Ne yazık ki fikrimi savunamadım ve onaylarcasına başımı salladım. Sadece herkesin sakinleşmesini ve bana nutuk çekmeyi bırakmasını istiyordum. Ertesi gün sırt çantamı topladım. Üstümü başımı düzelttim ve babam beni bu yeni okula götürdü. Tüm yol boyunca sessizlik içindeydim. Kendimi hapsedilmiş hissettim. Güzel yeni bir binanın önünde duran babam coşkuyla buranın okul olduğunu ilan etti. Mutlu bir şekilde ayağa kalktı ve okula baktı. Ama ben hiç umursamadım. Sessizce yürüdüm ve içeri girdim. Müdür bizi karşıladı. Bize tüm sınıfları gösterdi ve kısaca okuldan bahsetti. Babam beni neşelendirmek için elinden geleni yaptı. Ne güzel, yakında kız arkadaşların olacak ve yeni yere hemen alışacaksın. Müdür sessizce ekledi. Maalesef şu an okulda kız öğrencimiz yok. Sizin kızınız ilk olacak. Nasıl? İlki mi? Babam kaşlarını çattı. Okul müdürü okul yeni olduğu için az sayıda öğrenci olduğunu ve şu anda burada sadece erkek öğrencilerin öğretim gördüğünü söyledi. Babam sert bir şekilde bunu bilmediğini ve şimdi tek kızının erkeklerle dolu okula gidip gitmesini isteyip emin olmadığını söyledi. Müdürün oldukça sert bir kadın olduğu ortaya çıktı. Okumayı reddedersek ön ödemenin iade edilmeyeceğini ve bunun çok büyük bir meblağ olduğunu hatırlattı. Babama baktım ve bir dönüm noktasında olduğunu fark ettim. Bir yanda annemle birlikte yıllardır biriktirdikleri para, diğer yanda erkekler. Babamı biraz neşelendirmeye karar verdim. Kimlerle öğrenim göreceğim fark etmez. Asıl olay alacağım bilgi. Yeni dönem geliyor ve kesinlikle yeni kızlar da gelecek dedim.
Bunun üzerine bu sömestr okumama ve okurken durumun gidişatına bakmaya karar verdik. Pazartesi yeni haftanın başlangıcı ve ilk okul günüydü. Okula biraz endişeli gittim. Sınıf arkadaşlarım kimler olacak? Acaba ne tür erkekler? Umarım ukala ve kötü değildirler. Sınıfa girip erkeklerin önünde belirir belirmez sınıfa sessizlik çöktü. Birisi öğretmenden çekinmeden ıslık çaldı. Biri fısıldamaya başladı ve hatta bazıları bana göz bile kırpmaya başladı. Öğretmen kısaca benden bahsetti. Sonra boş bir sıraya oturdum. Bütün ders bana baktılar ve bu beni çileden çıkardı. Kelimenin tam anlamıyla tüm erkekler bana bakıyorken nasıl ders işleyebilirdim? Teneffüste kendilerini tanıtmak için birkaç çocuk yanıma geldi. Çok hoş ve iyi huylu oldukları ortaya çıktı. Sonra diğerleri geldi. Ama bunlar kaba bir şekilde davranmaya başladı. Biri rahatsız etmeye başladı. Diğeri telefon numaramı almak istedi. Ve erkekler okuluna gelmemin tek amacının bir erkek arkadaş bulmak istemem olduğunu söyledi. Bu davranışa dayanamadım ve yeni sınıf arkadaşımın kafasına vurdum. Kafasını tuttu ve bana o kadar kötü bir şekilde baktı ki bunu yaptığım için pişman olacağımı söyledi. Artık kimse yanıma gelmedi ve ben sadece o iyi huylu çocuklarla konuştum. Genel olarak yeni okulda kendimi oldukça rahatsız hissettim. Okuldaki tek kız olmak iyi değildi. Gelişimin üzerinden bir hafta geçti. Yavaş yavaş derslere alıştım. Terminolojiye özenle çalıştım. Sınıf arkadaşım yanıma geldi ve fısıldayarak o kafasına vurduğum çocuğun bana kirli bir numara yapmak istediğini ve bu aralar çok dikkatli olmam gerektiğini söyledi. Of, seni alıngan salak. Yapacağı kirli numarayı beklemem çok uzun sürmedi. O akşam okuldan ayrılırken çıkışa gidiyordum. Biri bana seslendi ve arkamı dönünce yüzüme bir çeşit karışım fırlattılar. Ayakkabılarıma, giysime, ellerime, bacaklarıma bakınca bunun yeşil tentürdiyot olduğunu anladım. Gözlerimi ovuşturup açınca suçluyu ya da daha doğrusu suçluları, o çocuğu ve aptal arkadaşlarını gördüm. Biri bu harika anların videosunu çekerken diğerleri de hep bir ağızdan gülüyordu. Öfkeliydim. Hareketsiz dururken çığlık atmaya başladım. Sonra ben Hulk'um diye bağırdım ve çocuklara doğru koştum. Ellerimi yüzlerine silerek mümkün olduğunca yeşil lekeler bıraktım. Benden kaçtılar ama en hızlı ben koşuyordum. Böylece çocukları yakalayıp aynı yöntemle onlardan intikam aldıktan sonra yeşil dişlerle gülümseyerek eve gittim. Söylemeye gerek yok. Ertesi günkü dersimiz unutulmazdı. Sınıfın yarısı yeşil lekeler içinde oturuyordu. Müdürün odasına çağrıldık ve her şeyi olduğu gibi anlattım. Çocuklar kızdıklarında kızların ne kadar deli olduklarını bilmediklerini söyleyip artık beni rahatsız etmeyeceklerine söz verdiler. Müdürün odasından zaferle çıktım ve o zamandan beri kimse bana sataşmaya cesaret edemedi. Ancak bana arkamdan Hulk dediler. Fakat bu beni incitmedi. Ve evet, çektikleri video hiçbir zaman internete ya da çocuklara gönderilmedi. Görünüşe göre suçlular bir kızın onları nasıl yeşile boyadığının görülmesini istemiyordu. Henüz tasarım hayalimden vazgeçmedim. Ancak yeni bir okulda okumak bana ilginç ve eğlenceli geldi. Önemli olan kendimi ezdirmemek. Bundan sonra ne olacağını zaman gösterecek. Videoyu beğendiyseniz beğenin ve kanalımıza abone olun.
Herkese merhaba. Ben Pensilvanya'dan Emily Johnson. Atalarımız İsveçli aristokratlar olduğu için katı geleneklere göre yetiştirildik. Yani hayatımız disiplinle şekillendi.
Bu nedenle anlarsınız ki kurallardan çoktan bıkmış durumdaydım ve bu yaz başladığım üniversitede özgür bir yaşam umuyordum. Penn State College bir devlet eğitim kurumudur ve ülkenin en eskilerinden biridir. Hastalık nedeniyle kampüse bir hafta geç geldim ve yurt müdürü beni sadece bir öğrencinin yaşadığı bir odaya koydu. Bu bir şanstı. Sonuçta diğerlerinde 3 veya 4 kız yaşıyordu. Ama çok erken sevindim. Akşam oda arkadaşım geldiğinde öyle bir şey yaptı ki müdürü aramak zorunda kaldım. Yalnız yaşamak istiyormuş. Vay canına, küstah, burası ailenin evi değil. Herkese açık bir yaşam alanı. Tabii ki modum hemen düştü. Alexa bana kendini tanıttığı ismi buydu. Uzun boylu, zayıf gövdeli bir kızdı. Güzel esmer tenli, sarı boya saçlı bir kız. Çığlıklarına ve saldırılarına rağmen bana çok ilginç geldi. En azından onda güç ve karakter hissettim. Sonra sakinleşti ve utanmadan beni sorgulamaya ve eşyalarıma bir panayırmış gibi davranmaya başladı. Bu değişim beni biraz sakinleştirdi. Kampüste dolaştım ve güzel bir kafede akşam yemeği yedim. Karanlık olmaya başlayınca odaya döndüm ve eşyalarımı açmak ve makyajımı çıkarmak üzereydim ki Alexa kaba bir şekilde uyu dedi ve ışığı söndürdü. Şok oldum. Davranışlarından öfkelendim ve ışığı yakıp işime devam etmek için cesaretimi topladım. Sonra Alexa ayağa kalktı ve çantamı pencereden attı ve tehdit ederek ışığı tekrar söndürdü. Görüldüğü gibi sabahları antrenmana gidiyor. Benden daha güçlü olduğunu anladığım için sessizce yatağa girdim ama uyuyamadım. Sadece aptalca uzandım, gecenin sesini dinledim. Hareket etmekten korktum. Tabii ki sabah uyuyakaldım. Ama Alexa'nın antrenmana hazırlanırken çıkarttığı sesler beni uyandırdı. Spor ayakkabılarının nerede olduğunu sormak için beni 2 kez salladı. Sonra çay içebilsin diye beni krem almaya gönderdi. Uykulu bir şekilde istediği her şeyi yaptım ve uykuya daldım. Sınıfta diğer öğrenciler yanıma geldi ve gülümseyerek sordular. Alexa ile yaşamak nasıl bir şey? Aklınızı kaçırdınız mı? Alexa sadece bir felaket olduğu için bütün kızların ondan kaçtığı ortaya çıktı. Tüm bunları bir odada yalnız yaşamak için yapıyor. Bir seçimle karşı karşıya kaldım. Sessiz kalmak veya Alexa ile savaşmak. Nazik doğamı bilerek ilk seçeneği seçtim. Ama İsveçli atalarım çekingen değillerdi. Onlar savaşçıydılar. Oh, kanımdaki şu Vikingler. Akşam uzaktan gürültü, kahkaha ve müzik duydum. Odamız o an sanki bir dans pistiydi. Kafalarının üzerinde dönen öğrenciler tarafından fark edilmedim. Yatağımda sıkışıp oturan bir çiftin öpüştüğünü gördüm. Tabii ki kibarca gitmelerini istedim. Ama kimse tepki vermedi. Dürüst olmak gerekirse o da yarı karanlık olduğu ve çok fazla gürültülü olduğu için beni fark etmediler bile. Çantamı fırlatıp başka bir binada oturan müdürün yanına gittim. Meşgul olduğundan sadece 10 dakika sonra kapıyı açtı. Odamda meydana gelen felaketi tüm ayrıntılarıyla anlattım. Çılgınca meşgul olduğundan bahsetti ve beni uzaklaştırmaya çalıştı.
Ama neredeyse öfke nöbeti geçiriyordum ve onu odamıza zorla sürükledim. Ama bu ne? Mükemmel bir sessizlik vardı ve Alexa çoktan 8. rüyasını görüyordu. Sonra müdür patladı ve bu aptal şaka için bana bağırdı. Bir noktada sadece birkaç dakika önce burada gerçekten bir karışıklık olup olmadığından şüphe ettim. Müdür benimle oyun oynamaya vakti olmadığını söyledi ve ikamet kartımı almamı emretti. Onun için evine gittik. Ayrıca duygusal olarak önemsiz şeylerde onu rahatsız etmemem konusunda beni uyardı ve geri döndüm. Döndüğümde o da gürültü partiden hala titriyordu. Dehşete kapıldım ve sessizce köşeye oturdum. Alexa'nın benimle alay ettiğini anladım. Böylece Alexa'nın bu tür maskaralıkları sürekli devam etti ve ona direnme arzum tükeniyordu. Eşyalarımı sormadan aldı ve geri vermedi. Tamam, eğer dikkatli kullansa sorun yoktu. Ama onlara tamamen sorumsuzca davrandı. Örneğin gece kremimi alıp bir kere de yarısına kadar sıkıp atabiliyordu. Ya da ceketimi giyip bir yerde unutabiliyordu. Bir kez sormadan yeni kilodumu giydi ve genel olarak günlük rutini kasıtlı olarak benimkiyle ters düşüyordu. Uyumam gerektiğinde bir parti veriyordu ve derslere hazırlanırken sessizlik talep ediyordu. Sonuç olarak sürekli uykusuzluk, migren ve ilgisizlik geliştirdim. Akademik performans seviyem aniden sıfıra düştü. Bir şey yapmalıydım. Viking atalarımla zihinsel olarak konuştum ve sağlığımın ve çalışmamın bu canavara karşı şüpheli bir zaferden daha önemli olduğunu açıklamaya çalıştım. Uyur gezer gibi oldum. Alex ile odadan çıktığımda yurt komşuları şaşırdı. Bir ay önce ondan kaçacağımdan emindiler. Evet, son zamanlarda bir takıntıya başladım. Ondan kaçmak. Beni yeniden yerleştirme talebiyle müdüre gittim. Komutan bu tatlı kızdan hoşlanmadığıma çok şaşırdı. Yeniden yerleşimimi onaylamak için iyi bir neden bulamadı. Bölgede birçok onarım ve çevre düzenlemesi vakası olduğunu belirtti. Tek kelimeyle beni reddetti. Ben gittim, nereye olduğunu bilmeden. Ben Allentown'da 18 yaşında bir kız olan İsveçli şanlı ataları olan ve lise notuna göre duygusal olarak kendine hakim, girişken ve hoşgörülü bir öğrenci olan Emily Johnson, yaşamaya nasıl devam edeceğimi bilmeden Penn State College Park'ta bir parkta gözyaşlarına boğulmaya veya sinir krizi geçirmeye hazır şekilde oturdum. Aniden yabancı birisini gördüm. Çarpıcı bir şekilde birine benzeyen bu 60 yaşında tamamen modası geçmiş kıyafetlerle ve ağır valizler olan yaşlı taşralıydı. Bizim yurdu işaret eden taksi şoförü hızla uzaklaştı. Sanki birbirimizi tanışıyormuş gibi hemen bir jest ararken beni gördü. Açık, nazik ve aynı zamanda utanmaz bir görünümü vardı. Bana ağır valizleri verip yurda taşıttı. O Alexa'nın teyzesiydi. Onu odamıza götürdüm. Alexa'nın telefonu kapalı olduğu için bu kadın bir anne tavuk gibi kıkırdadı. Ve tüm tanıdıklarının sevinçlerini, sevgilerini, selamlarını ve kızgınlıklarını bir anda üzerime boşalttı.
Elsa teyze durmadan mantıksızca konuştu. Komik ve pozitif bir kadındı. Bir kereden fazla yanaklarımı çekiştirdi, zayıflığım için ailemi azarladı ve beni doğal köy yemeği yemeye zorladı. Bir saat içinde tüm olumsuzluğum ve depresyonum kayboldu. Bazen ilginç detayların olduğu kırsal yaşam hikayelerine gülüp duruyordum. Bu kadın beni iyileştirdi. Hikaye sırasında birkaç kez ağlamayı başardı. Elsa teyzenin Alexa'nın birkaç yıl önce ölen babasının ablası orada ortaya çıktı ve annesi doğum sırasında öldü. Yani Alexa bir öksüzdü. Şimdi benim için çok şey netleşti. Karakteri, annenin, babanın, ailesinin sözlerine verdiği acı verici tepkisi, öfkesi. Birkaç saat sonra Elsa teyze gitti. Oturdum ve hatırladım. Alexa'na nasıl davrandım? Her zaman kasvetli yürüdüm. Ondan içten nefret ettim. Yürekten kalbe konuşmaya çalışmadım ve en iğrenç şey demir bir kasa satın alıp tüm eşyalarımı ve kozmetik ürünlerimi ondan sakladım. Alexa geldiğinde teyzesinin geldiğini izlerini hemen gördü. Bana dikkatle baktı. Teyzesinin Alexa'nın ailesinden söz edip etmediğini sordu. Bir şeyi nasıl saklayacağımı bilmiyordum ve ona olan acıma hissimi belli ettim. Bu onu çileden çıkardı. Alexa'yı en çok kızdıran şey ona acınmasıydı. Bana hakaretlerle saldırdı. Bunun sebebi kimsenin kendisine acımasına tahammül edememesiydi. Acımamı başkasına saklamamı söyledi. Sadece gülümsedim. Artık ona karşı nefretim yoktu. Sadece insansı bir sempati hissediyordum. O zamandan beri ilişkimiz değişmeye başladı. Artık aramızda onun açıkça ifade ettiği, benimse gizlice ifade ettiğim o saldırganlık yoktu. Önemsiz şeyler için ondan yardım istemeye başladım. Cesaretle ve zevkle yaptı. Bir örümceği korkmadan odadan dışarı attı ya da bana sataşan kaba bir adama saldırabildi. Tüm eşyalarımı çıkardım ve onlara dikkat etmeyi bıraktım ve bir gün en iyi ceketimi istediğinde şaşırdım. Ona memnuniyetle ödünç verdim ve çok sevindim çünkü çok güzel görünüyordu. Sonra aniden beceriksizce Herbert'a aşık olduğunu itiraf etti. Kalbini açtığı için çok sevindim. Neden bilmiyorum ama Alexa'yı bu vesileyle tebrik ederek ona sarıldım. Birbirimizin gözlerinin içine baktık ve ikimiz de eridik. Bana dünyadaki en nazik gülümsemeyle gülümsedi. Beni burnumdan şaklattı ve şöyle dedi. Neden mutlusun? Sonuçta aşık oldum ve bu benim hayatım. Sen mutlu olunca içim ısınıyor. Hayallerini birlikte hayal edeceğim çünkü onlar güzeller dedim. Herbert Hoover üniversitede çok ilginç bir adamdı. Ama fazla yüksekteydi. Bir oligark ailesinden gelmekteydi. Herbert Alexa ile kendisi ilgilenmeye başladı. Görünüşe göre egzotik bir kıza tav oldu. Sonuçta Alexa her ne kadar bakımlı olsa da taşralıydı. Bir keresinde onunla randevuya gitti ve çok mutlu geldi. Ama bir şey onu rahatsız etmişti. Aristokratlarla bir akşam yemeğindeyken kaybolduğunu söyledi ve çok geçmeden sıkıldığını ve pikniğe gitmeyi kabul ettiğini söyleyerek kaçtı.
Alexa'ya görgü kurallarını öğretmeye başladım. Bütün rolleri oynadık. Ben erkek oldum, o da bir kız. Ona sürekli olarak arabaya nasıl girip çıkacağını, bulunduğu restorana göre ne sipariş vereceğini, çatal bıçak takımını nasıl kullanacağını, lavaboya gitmek için nasıl izin isteyeceğini, hangi renklerin uyumlu olduğunu, küçük konuşmanın nasıl sürdürüleceğini, genel olarak tüm görgü kurallarını gösterdim. Bir keresinde Herbert, Alexa ve beni pikniğe davet etti. Birçok genç oraya gitmişti. Doğa tek kelimeyle muhteşemdi. Bir orman, bir göl. Herbert, Alexa'nın yakın bir arkadaşı olduğumu öğrenince beni sıcak bir şekilde karşıladı. Kibarlık olsun diye bir konuşma başlattı. Ben de devam ettirdim. Her nedense konuşma oligarklar arasında en moda konulara, serbest sermaye yatırımlarına yöneldi. Özel bir şey olmasa da Herbert'ın ciddi bir şekilde dinlemeye başladığı düşüncelerimi paylaştım. Sadece babamdan ve zengin arkadaşlarımdan sürekli duyduklarımı tekrar ediyordum. Herbert aslında Alexa'nın erkek arkadaş olarak pikniğe gelmişti. Ancak dürüst olmak gerekirse giderek daha fazla yaklaşıp benimle konuşmaya başlaması herkesi zor duruma soktu. İyi huylu bir kız olarak konuşmayı sürdürmem gerekiyordu. Ondan kaçmamalıydım ve genel olarak Herbert beni gölde bir tekne turuna davet ettiğinde durum bir noktada çıkmaza girdi. Bu teklifi duyan herkes gerginlik içinde sessiz kaldı. Alexa'ya baktım. Modu çok düşmüştü, gözü yerdeydi. Sessizce toplanıp tekneye bindim ve ancak o zaman Alex bana baktı. Ona göz kırpmayı başardım. Biz kıyıdan uzaklaşırken Alexa'dan şu sözleri duydum. Hadi sarhoş olalım. Neredeyse 40 dakikadır misafirlerin arasında değildik ve döndüğümüzde Alexa ve birkaç kişinin orada olmadığını gördük. Eve gitmek istedim. Beni Herbert'ın bir arkadaşı bıraktı. Kampüste Alexa bir bankın yanında oturuyordu ama sakin görünüyordu. Hemen ona sarıldım ve açıklama yapmak istedim ama o, Herbert'ı kendine alabilirsin diye söylendi. Israr etmedim ve yatağa gittim. Ertesi sabah birinin nazik elleri beni uyandırdı. Saçımı okşadılar ve sıcak dudakları tıpkı annem gibi dostça bir şekilde alnımı öptü. Alexa'ydı. Çok şaşırmıştım. Gülümseyerek sordu. Aptal kız, bu Herbert'e neden saçma sapan şeyler söyledin? Senden sonra beni aradı ve davranışları için af diledi. Ve 2 ay içinde öleceğin hastalığın tedavisini ödemeye hazır olduğunu söyledi. Evet, dün Herbert'la tekneye bindiğimizde yakında öleceğimi söyledim. Ardından hemen bana bakmayı bıraktı. Alexa'ya ciddi bir şekilde baktım. Üzgün bir surat yaptım. Derin bir nefes aldım ve sessizce diğer tarafa dönerek parası kurtulmama yardımcı olmayacak dedim. Alexa'nın elleri beni okşamayı bıraktı. Sonra heyecanla seyirdi. Sonra bana sımsıkı sarıldı. Yüzünü saçıma bastırdı ve sustu. Bana oyunu abartmışım gibi geldi. Hemen bahaneler uydurmak için acele ettim. Yardım etmeyeceklerini kastettim. Çünkü işe yaramayacaklar. Çünkü böyle bir hastalığım yok dedim ve kaçtım. Sonra Alexa çıldırdı ve beni kovalamaya başladı. Bana eline gelen her şeyi attı. Ben ise gülmeye devam ettim ve kaçtım. İlk yılımda başıma gelen hikaye buydu. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Herkese merhaba.
Benim adım Alex. Küçük bir kasabada normal bir lisede okuyorum. Okulumuz genel olarak çok sakin ve hiçbir olay yaşanmıyordu. Ta ki yeni müdür gelene kadar. Müdür geldikten sonra çok fena şeyler oldu. Eminim ilginizi çekecek. Ben de bu olayların içindeydim ve her şeyi dün gibi hatırlıyorum. Hadi bir sene geriye gidelim. 1 Eylül'dü. Yeni eğitim yılı başlamıştı. Müdürümüz Bay Skinner'ın emekli olduğunu öğrenince çok şaşırmıştık. Onun yerine yeni bir müdür gelmişti. Genç ve çok yakışıklıydı. Bütün kızlar bu yakışıklı adama hemen aşık olarak mutluluktan deliye döndüler. Ama o ulaşılamazdı ve o da herkese büyük bir ilgiyle bakıyordu. Yıl her zaman gibi başladı. Ziller, dersler, ödevler tek kelimeyle sıkıcıydı. Yeni müdürümüz biraz garipti. Gözleri her zaman kırmızıydı ve sık sık telefondaydı. Bazen derslerde bile öğrencileri meşgul olsunlar diye ödev verir ve sanki bir oyunda takılır gibi telefonun içinde kaybolurdu. Okulumuzun en gizemli kişisi oldu. Herkes onun telefonda neyle uğraştığını merak ediyordu. Ama o telefonu hiç bırakmadığı için kimse alıp bakamıyordu. Tüm okul müdürün ne yaptığı ile ilgili bahise giriyordu. Oyun mu oynuyordu, sevgilisiyle mi yazışıyordu, gizli bir komplo mu planlıyordu? Okuldakiler müdürün telefonunu ele geçirene gerçek para vermekten bile bahsetmeye başladılar. Bir süre sonra tüm öğretmenler telefonlarıyla oynamaya başladı. Bize hiç dikkat etmediler. Tüm dersler bağımsız çalışma şekline dönmüştü. Tam bir kargaşa vardı. Belki öğretmenler gerçekten bir komplo kuruyorlardı. Belki de bir şeyin peşindeydiler. Bu formattan keyif alıyorduk. Kimse bize karışmıyordu. Herkes sessizce oturup kafasına göre takılıyordu. Yapacak bir şeyler buluyorduk. Arkadaşlarım ve ben sürekli Among Us oynuyorduk. Hain aramak matematik öğrenmekten daha güzeldi. Böylece bir ay geçti ve her şey değişti. Bir gün tüm öğretmenlerin sanki interneti kapanmıştı. Telefonlarına bakmayı bıraktılar. Ama şimdi daha tuhaftılar. Sürekli tetikteydiler. Okulda gruplar halinde dolaşıyorlardı ve her zaman arkalarını kolluyorlardı. Okulda oyun oynamaya başlandı. Bir gün kimya odası alev aldı. Şaşırtıcı bir şey yok gibi görünüyordu. Her zaman orada bir şeyler oluyordu. Öğrenciler kimya dersi alırken deneyler yapıyorlardı. Ama o gün orada ders yoktu. Sadece bir kimya öğretmeni vardı. Çıkan dumandan zehirlenmişti ve hastaneye kaldırıldı. Ertesi gün coğrafya öğretmeninin teneffüs sırasında bir kova kırmızı boya döküldü. Öğretmen bunun kan olduğunu düşünerek uzun süre çığlık attı. Öğretmen çok korkmuştu ama itiraf etmeliyim ki durum çok eğlenceliydi. Hepimiz hesaplaşmanın başlamasını ve öğretmenin bunu yapanı bulmasını bekledik. Ama hiçbir şey olmadı. Okuldaki herkes bunu tartıştı ama kimse bunların kimin yaptığını bilmiyordu. Bir gün edebiyat dersinde öğretmen kapıyı sert kapattı ve ünlü yazarların tüm portrelerini aynı anda duvardan yere düştü. Öğretmen aniden sıçradı ve ardından gözyaşlarına boğularak sınıftan çıktı. Kapıyı her zaman çok yüksek sesle çarpardı.
Ve bu herkesi çileden çıkarırdı. Ama böyle bir şeyi kim düşünebilirdi ki? Okulda öğretmenler hedef alan gizli bir intikamcının olduğunu düşünmeye başladık. Bunun kim olduğunu merak ediyorduk. Herkesin yeni hedefi onu bulmaktı. Okul bir casus arayışına dönmüştü. Herkes birbirini izledi. En önemlisi öğrencilerden hiçbiri müdüre çağrılmadı ve en belalı öğrenciler bile bunun onların işi olmadığını söyledi. Her şey çok daha ilginç hale geldi. Başka ne olacak diye beklerken biyoloji dersinde iskelet canlandı. Evet, gerçekten canlandı ve dans etmeye başladı. Çok iyiydi. Öğretmen kendini çok kötü hissetti ve hastaneye kaldırıldı. Ancak fizik öğretmeni nedense bu olaydan sonra gururlu ve kendisinden memnun bir şekilde yürümeye başlamıştı. O sırada Among Us'a efsane bir oyuna denk geldim. Son zamanlarda oyuna yeni bir oyuncu gelmişti ve çoğunlukla hain oluyordu. Süper iyi bir oyuncuydu. Onu yakalamak çok zordu. Çılgın sabotajlar düzenledi ve tüm mürettebatı öldürdü. Herkesin amacı onu yakalamaktı. Ancak şimdiye kadar kimse başaramadı ve hain sürekli her oyunu kazanıyordu. Ayrıca mürettebat olarak oynadığında ise haini çok kolay bir şekilde buluyordu. Bu oyuncunun kim olduğunu çok merak etmeye başlamıştım. O gün dersten sonra öğretmenler toplantısı yapılacağını duyurulmuştu. Dürüst olmak gerekirse son zamanlarda sık sık bir araya geliyorlar. Yeni bir şey olur olmaz toplanıyorlardı. Olayları düşünürken bir baktım fizik öğretmenimiz sedye ile götürüyorlardı. Ona ne olduğunu bilmiyorum ama son zamanlarda hastaneye kaldırılan öğretmenlerin sayısı çok artmıştı. Sınıfa gittim ve tarih öğretmeninin matematik öğretmenini sakinleştirmeye çalıştığını gördüm. Öğretmen hıçkırarak ağlıyordu ve buna daha fazla dayanamayacağını, bir şeylerin değiştirilmesi gerektiğini söylüyordu. Elleriyle yüzünü kapadı ve her şeyin saldırı altında olduğunu ve buna bir son verme zamanının geldiği konusunda ısrar etti. Her şey çok garipti. Artık harekete geçme zamanının geldiğine karar verdim ve akşam öğretmenler toplantısına katılmayı kafama koydum. Dersten sonra konferans odasındaki dolaba saklandım ve beklemeye başladım. Öğrendiklerim bir oyundan daha fazlasıydı. İnanılmazdı. Toplantı sırasında müdür herkese isimleriyle değil takma adlarla seslenmeye başladı. Bu takma adları önceden duymuştum. Daha doğrusu görmüştüm. Geçenlerde Among Us oyununda görmüştüm ve anladım ki o süper oyuncu bizim müdürümüzmüş. İnanılmaz. Okulda olanlar demek buydu. Nasıl hemen anlayamadım. Bu mürettebat ve hainler arasındaki bir savaş ve her seferinde kimin kim olduğunu oy kullanarak karar vermek için toplanıyorlar. Ayrıca sonunda kazanan takımın müdüründen bir ödül aldı ve bu nedenle herkesin oyuna ilgi duyduğu ortaya çıktı. Herkesi harika oyun için övdü ve hainlerin daha kararlı davranmaya başladığını ancak daha da cesur olabileceğini söyledi. Bu sözlerden sonra matematik öğretmeni hıçkıra hıçkıra ağladı ama müdür onu katılmak istemiyorsan bırakabileceğini söyledi. Bırakamadı. Kocası ölmüştü ve iki çocuğu vardı. Bu yüzden aniden başını salladı ve sustu. Oylama başladı. Bundan sonra ne olacağını çok merak ediyordum ama aniden hapşurdum. <laughs> Tam bir fiyasko. Yerimi belli ettim. Müdür beni buldu ama sadece gülerek her şeyin yolunda olduğunu söyledi ve beni eve gönderdi. Bu bakanlığın bir deneyi. Kimseye bundan bahsetmemen daha iyi olur, dedi. Şok içinde okuldan ayrıldım. Gerçekten birilerine söylemek istedim ama bunu deyip diyemeyeceğini bilmiyordum.
Belki de önce her şeyi anlamak daha mantıklıydı. Ne düşünüyorsun? Sen olsan ne yapardın? Sabah beden eğitimi vardı. Hoca bugün ipe tırmanacağımızı ve sıranın benim olduğunu söyledi. Kolaydı. Halata tırmandım ve en tepeye çıktım. Neredeyse tavana değecektim. Sonra bir ses duyuldu ve sert bir şekilde aşağı düştüm. Gözlerim tamamen kararmıştı. Başka bir şey hatırlamıyorum. Hastanede uyandım. Annem yanındaydı. Ağır yaralarım olduğunu söyledi ama artık her şey bitti. Ne bitti diye sordum. İşte bu diye yanıtladı annem ve bana okulda neler olduğunu anlatmaya başladı. Bütün şehir bu olayı konuşuyormuş. Bu kadar çok öğretmenin hastanelik olması garipti ama müdür her şeyi tesadüf olacak şekilde ayarlamıştı. Kusursuz bir üne sahipti ve önceki çalıştığı yerden çok iyi bir referansı vardı. Bu nedenle ona inanmışlardı. Düştüğüm gün her şey değişmiş. O gün öğretmenler derslerden ayrılarak bakanlığa, matematik öğretmeni de müdürün çalıştığı önceki okula gitmiş. Polis devreye girmiş ve müdürümüzün bir kumar bağımlısı olduğu ortaya çıkmış. Among Us oyununa bağımlıymış ve sanal ortam onu tatmin etmediğinden gerçek kurbanlar ve oyunlar istiyormuş. Son iş yerinde de bunu yaptığı ve orada öğretmeni ağır yaraladığı ortaya çıkmış. Müdür onu kovmaya karar vermiş. Ancak ona iyi referans verilmesi için şantaj yaparak okulumuzda yeni bir işe girmiş ve okulumuzda herkesi bu delile katılmaya zorlamış. Hatta bakanlıktan sahte belgeler bile almış. Öğretmenlerden birisi belgeye inandığı için kabul etmiş. Biri ödüle ihtiyacı olduğu için, biri de herkesin katıldığını görünce korkudan kabul etmiş. Her şey sadece öğretmenler arasında oluyormuş. Öğretmenler istemeseler bu oyuna katılıp katlanmaya çalışmışlar. Ama bir öğrenci yaralanınca öğretmenler müdürün delirdiğine karar vermişler ve öğrencileri korumak zorunda kalmışlar. Ama artık her şey bitti. Müdür kovuldu. Şu an soruşturma yürütülüyor. Zorunlu tedaviye gönderilmesi gündemde. Benim ise hala hastanede uzun süre kalmam gerekiyor. Ama biliyorsunuz gerçek bir oyuna katılabildiğim için çok mutluyum. Ve size bunun sanal bir oyundan daha eğlenceli olduğunu itiraf etmeliyim. <laughs> Dur, müdürümüz kadar deli olduğumu düşünmenize gerek yok. Hayır, insanları sakat bırakmak istemiyorum ve sanalda oynamaya devam edeceğim. Ama yine de güzeldi. Bazen meydana gelen olaylar gerçek dışı gibi görünüyor ama bunlar gerçekten yaşanıyor. Ve videoyu beğendiyseniz beğenin, abone olmayı unutmayın.